Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 boyutlu merdiven yapacağız. İlk önce şöyle şeyimizi alalım. Ucumuzu açalım. Tamam. Oraya bırakalım. Şimdi arkadaşlar, burada diğerleri var. Arkadaşlar, bakın burada. Şimdi arkadaşlar yapmaya başlayalım. England Westland burası böyle yapılacak. Burası 1, 2, 3, 4. Buradan şuradan ileri doğru 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde. Ondan sonra yukarı çıkacaksınız. Ay, yukarı çıkmayacaksınız. Buradan da şöyle yapacaksınız. Şuradan da yukarı çıkacaksınız yana doğru. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Burası bir fazla uzun olacak. Ondan sonra ne yapıyoruz? Tamam. Şimdi burası da 4. 1, 2, 3, 4. Şunu şuraya da. Böyle yapacaksınız. Benimki kare mi oldu? Neyse arkadaşlar, siz düzeltirsiniz onu. Şimdi de arkadaşlar buradan şöyle yapacaksınız aşağıya doğru. Arkadaşlar yanlışlıkla özür dilerim. Kare oldu. Siz düzeltirsiniz. Özür dilerim. O sonra onun aynısını şöyle tekrardan yapacaksınız. Şimdi buraya gelelim. Şimdi şuradan böyle yapacaksınız. Belki bir tane kanaldan izlemişsinizdir. Ben de bir tane kanaldan izledim. Ondan sonra bunun etrafını zaten keseceksiniz. Ben sizin için harcayacağım zamanımı. Hızlıca. Siz zaten kesmeyi biliyorsunuz. Ben tam bilmiyorum. Arkadaşlar. Ben ana sınıfına gitmedim. Siz belki gitmişsinizdir. Şöyle kesiyoruz.
Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ben bunu keserken kendinize iyi bakın. Bay bay. Dur, daha video bitmedi. Böyle oldu arkadaşlar. Sonuç böyle. Abone olanların yeni telefonu olsun. Amin. Arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Görüşürüz ve bay bay. We you one go. Bye. 3 5 4 3 2 1 bye.